on bir Mayıs iki bin yirmi dört. Evet, bir kraliçe çocuklarını emziriyor. Aferin kız. Aferin. Akıllı bu. Değerli bu. Ne sevdi bu, ne sevdi. Ne sevdi. Oh oh oh, oh. Ne mutlu, ne mutlu. Ne mutlu. Annecik bu. Güzel, akıllı annecik bu. Anneler gününe bu video hayırlı ve uğurlu olsun. Bütün güzel anneler, anne adayları, annelerini sevenler bunu paylaşsın. Annesi olmayanlar, annesi ölmüş olanlar paylaşsın bunu. Bütün insanlar. Aferin güzel anneciğim. Kolay gelsin, iyi günler.